Ne yaparsan yap, nasıl yaşarsan yaşa. Ama gülebilmek için birini ağlatma ve çıkarların için hiç kimseyi satma. Mutluluğunuz size düşman kazandırır. Felaketiniz ise dostlarınızı uzaklaştırır. Bencillik dostluğun zehridir. Beklemesini bilenin her şey ayağına gelir. Dünyada hiç kimse insanı annesi kadar sevmez. Nasıl ölebilirim ben? Hiç yaşamadım ki. Zeka, dünyayı yerinden oynatmaya yarayan maniveladır. Uykunun yenemediği hiçbir acı yoktur. Dürüstlük pahalı bir mülktür. Ucuz insanlarda bulunmaz. Sevilen kadın, bütün kadınların en güzeli değil midir? Bir kelimenin insanın hayatını değiştirdiği çok görülmüştür. Bir anne yüreği dibinde daima af bulunan bir uçurumdur. İnsan ya acılarını unutmasını ya da kendi mezarını kazmasını bilmeli. Bilgili bir insan iki insana bedeldir. Ayakkabılarım olmadığı için üzülürdüm. Ta ki sokakta ayakları olmayan adamı görene kadar. Dost için sırtımı köprü yapmaya hazırım ben. Yeter ki temiz kalpleri taşıyan ayaklar geçsin üstümden. Bugünkü kanunlar büyük sineklerin delip geçtiği, küçüklerin de takılıp kaldığı bir örümcek ağı gibidir. Dünü unutmalı, bugünü yaşamalısınız. Çünkü dün ile bugün arasında bir kavga çıkarsa yarını kaybedersiniz. Soldurduğun bütün ümitlerim karşısında senden neyi koparıp alabilirim ki? Yaşanmış bütün kötü günleri bir tek günün mutluluğu siler. Kendinizden başka hiç kimseye bel bağlamayın.
Bir kadın, sevdiği adamın başka bir kadın tarafından mutlu edildiğini görmektense onu can çekişirken görmeyi tercih eder. İnsanlarda gerçekleşmeyecek umutlar uyandırmayın. Kurumuş yürekler görmek mi daha ürkütücüdür, boşalmış kafatasları görmek mi? Kim karar verebilir? Umutsuz sevmek de bir mutluluktur. Vicdanımız yanılmaz bir yargıçtır. Biz onu öldürmedikçe. Yeni bir aşk, yeni bir dert demektir. İyi dostluklar temiz hesaplarla kurulur. Sevmek bir başkasının hayatını yaşamaktır. Altından zincirler en ağır olan zincirlerdir. Dünya zevkleri acıdan başka bir şey doğurmaz. Her büyük servetin ardında büyük bir suç vardır. Bütün mutsuzluklar kardeştir. Aynı dili konuşurlar. Her başarı sabır ile zamanı birleştirerek sağlanır. Mutsuzluk aniden gelmez, onu hazırlayan nedenler vardır. Istırapların en gizlileri dayanılması en güç olanlardır. İnsanın en zor katlandığı duygu acımadır. Hele hak edince. Felaketin iyiliği varsa hakiki dostlarımızı tanıtmasıdır. Kini, aşkının değil, kırılmış umutlarının sebebi oldu. Çok uzun süren talihsizlik alışkanlık yapar. Bilginin efendisi olmak için çalışmanın kölesi olmak gerekir. Tanrı, kadınları az laf yapan yakışıklı erkeklerden korusun. Sıkıntınızın sırrı sizin elinizde değil, başkalarının elindedir. Hükümetler ve kocalar yanıldıklarını hiçbir zaman kabul etmezler. Evliliğin her şeyi kemiren bir canavarla bıkıp usanmadan boğuşması gerekir. Alışkanlık.
Sanatın vazifesi tabiatı kopya etmek değil, tabiatı ifade etmektir. Yalancılık meslek dalı olarak ilan edilmeli artık. Çünkü çok fazla ustası var. Gezinti gözün gastronomisttir. Yürümek bitkisel hayat, gezinme ise yaşamaktır. Toprağa ekilen tohumlar içinde en çabuk mahsul veren fedailerin döktükleri kandır. Krallar da, kadınlar da kendileri için yapılan her şeyin bir borç ödemesi olduğuna inanırlar. Şöhret, uzaktan güneş gibi parlak ve ısıtıcı. Yaklaştığınız zaman bir dağ tepesi gibi soğuktur. Sevgi, sevdiğin kişilerin mutlu olduğunu gördükçe onların mutluluğu ile mutlu olabilme sanatıdır. Geleceği merak etme, nasıl olsa gelecek. Ama geçecek olanı iyi düşün. Çünkü aklından silinmeyecek. Hiçbir şeyin kendinden saklanmadığına inandırılmış bir kadını aldatmaktan daha kolay bir şey yoktur. Dünyada bir kadın için herhangi bir erkeği etkisi altına aldığını bilmesi kadar zevkli bir şey yoktur. Bazen birinin yokluğuna o kadar alışırsınız ki başka birinin gelip o boşluğu doldurmasından korkarsınız. Hayat, her gidenin ardından koşmaya değmez bilmelisin. Sen gelecek olanları bekle, gidecek varsa bırak gitsin. Aslında hayatın en güzel anı, her şeyden vazgeçtiğinde seni hayata bağlayan birinin olduğunu düşündüğün andır. Ancak en son katedralin en son tuğlası, en son papazın kafasına düşüp ezdiği zaman insanlık gerçekten özgür olabilecektir. Evlenme davaya benzer. Mutlaka memnun olmayan bir taraf vardır. Bir sırrı sürekli olarak saklayabilmek, insanın ruhunu en çok olgunlaştıran şeydir. Bir kadın sevdiği adamın yüzünü, bir denizcinin açık denizi bildiği kadar iyi bilir. 3 tehlike. Aşırı güven saygıyı azaltır. Sıradanlık küçük görülmenize yol açar. İşgüzarlık da bizi güzel bir av haline getirir.
Mutluluk insanı gençleştiriyor. Ben de mutlu olmak istiyorum. İlk aşk aşı gibidir. İnsanın ikincide hastalanmasını önler. İyiliğinize inanılmasını istiyorsanız ondan hiç bahsetmeyiniz. Şöhret ancak küçücük dozlarda alındığında faydalı bir zehirdir.